Aslıcığım bak, anlamıyorsun. Yani tamam seninle sadece arkadaşız. Ama hani bilesin diye söylüyorum. O kızla aramda bir şey yok.
Bana ne Cem? Ben ilgilenmiyorum bu konuyla. Niye bana anlatıyorsun? Tamam.
Anlamıyorsun ki ya. Peki tamam, ben gerçekleri söylüyorum. Tamam mı? O kız bir oyunun parçasıydı.
N- nasıl bir oyunun parçasıydı?
Neyse Şesu, bana yardım eder misin?
Hı. Ya ederim de söyleyelim mi ya?
Tabii. Aslı, biz Şesu'yla o kızı tavlayıp kim önce yemeğe çıkaracak diye iddiaya girdik.
Ne?
Yok doğru söylüyor. <laughs> Gerçekten öyle. Hayır konum şu var. Kız bana tam tav olmak üzere. Cem diyor ki benim teknem var gulet tipi falan. Kız tabii duyunca çark etti. Biz de avucumuzu yaladık ama çok hainsin ha.
Ay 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 inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum. Ben varken Cem.
Ya Şesu yapma be Allah aşkına. Yoktu ki şansın be canım senin.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ay Şesu. Ay şaka gibi bir tipsin falan ya. Çok acayipsin.
E yani. Bu da benimle aşık atmaya kalkıyor. Yani ben dururken Şesu, bu da tip işte.
Ya.
Nasıl yani? Siz bir kızın duygularıyla oynayıp hanginizden hoşlanacağına dair iddiaya mı girdiniz?
Ya iğrençsiniz ya. Tiksinçsiniz gerçekten. Ih falan yani.
Ay çocuklar, ben bunu sizden hiç beklemezdim.
Ya söyleyecek söz bulamıyorum o derece.
Bir dakika. Bir dakika kızlar. Çok abartıyorsunuz yani. O kadar abartmayın. Çünkü zaten biz maymun olduk. Kıza bir şey olmadı ki. Biz karşısında maymun gibiydik.
Yani hani hani olsa olsa yani bir parçacık hayal kırıklığı.
O bile yok yani. O bile yok yani hayal kırıklığı. Niye hayal kırıklığı olsun? Hesabı ödeyen ben, içkiyi ısmarlayan ben. Yani ortak bir hesap ödedik ama her şeyi yapan biz kıza oh kraliçeler gibi.
Evet arkadaşlar. Yani şu adam, şu görmüş olduğunuz adam kıza şiir yazıp okudu. Daha ne yapsın yani?
Arkadaşlar, bunun hiçbir önemi yok. Randevuya giden bir kadının yaptığı hazırlıklara verdiği emeğin yanında sizin yaptıklarınız devede kulak kalır.
Ay işte kızım ya. Date'e çıkıyor mesela, böyle bir süslenmeler, makyaj yaptırmalar, hazırlıklar, manikür pedikür falan ya.
O kadar ümit, bir gece önceden az yemeler.
Göbeğini içine çekmeler, gayet rahatsız böyle seksi elbiseler, bu kadar topuklu ayakkabılar bütün gece.
Ve sonunda <laughs> ay, biz sizin için aslında iddiaya falan girmiştik.
Kesinlikle katılmıyorum. Katılmıyorum. Bir kere her zaman ilk randevuya giden erkek kadından daha gergindir. Ve kadın bütün gece orada otururken enerjiyi de erkek harcar. Heh.
Tabii ya, katılıyorum. Ayrıca para, şiir, espri bizde. Ya erkek kendini paralıyor, kendini kendimden biliyorum yani. Karşı taraf ne yapıyor efendim? Yok saçımı yaptırdım, yok makyaj yaptırdım, yok karnımı içime çektim. Aman ne büyük olay.
Kadın bütün gece öyle oturur dinler. Erkek bütün gece sınavdan geçer.
Vallahi Allah sizi inandırsın. Ben her randevuya gittiğimde derim ki kendi kendime. Keşke kadın olsaydım ya, vallahi.
Ay yapma ya. Ee, olun o zaman.
Ben de tercih ederim.
E peki o zaman, tamam. Hiç sorun yok. Bu hafta arkadaşlar siz erkek cinsinin iki yüz karası olarak bir kadının önemli bir randevuya giderken yaptığı bütün hazırlıkları yapacaksınız. Becerirseniz biz kızlar olarak bütün hafta aa, köleniz olacağız. Kahve getireceğiz, işlerinizi yapacağız. Ha?
Ya, tabii beceririz de.
Beceremezsek eğer?
E beceremezsiniz. Aynı şeyi siz bize yapacaksınız.
Hmm, güzelmiş.
Hadi ya. Şöyle bir şey yapalım bence. Sadece kahve getirip götürmeyle sınırlandırmayalım bunu. Kaybeden taraf karşı tarafa bir hafta boyunca sahip diye hitap etsin.
Sahip mi?
Sahip.
Ne o? Korktun mu?
Ha, korktum.
Ben mi? <laughs> Asla.
Tamam, anlaştık o zaman.
Tamam. Erkekler kadınlara karşı. Çok sevdim ben bunu.
Ben de. Şesucuğum canım bana bir kahve getirir misin?
Aa Cemciğim ne demek büyük bir keyif.
Çünkü zaten haftaya bu işi başka arkadaşlar yapacak da.
<laughs> Ay Allah. Çok eğleneceğiz, çok.
Ay Fatoş, ya biz kazanacağız değil mi? Lütfen ya, ben Şesu'ya sahip falan diyemem, kahve falan getiremem ya ı, falan yani.
Tabii ki biz kazanacağız.
Peki ilk sınav ne olacak?
Hmm, sınav. Ee, düşünün arkadaşlar. Bir kadın önemli bir randevuya giderken ilk önce ne yaptırır?
<gasps> Aman Allah'ım. Yoksa?
Hı hı. A'da.
Evet. Ne yapıyoruz?
E, ne yapıyoruz?
Zaten senin ipinle kuyuya inen de kabahat.
Ya Cem ben nereden bileyim bize işkence yapacaklarını ya? Ben zannettim ki onlar erkek kılığında bize yazacaklar. Biz de öyle öyle kemküm filan diyeceğiz. Ya bir piyes gibi filan düşündüm yani.
Ee, hiç de öyle konuşmamıştık Şesu. Ne demiştik? Randevuya giden bir kadının yapacağı her şey demiştik.
Ya çok acır mı bu?
Çekelim görelim.
Hop! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
O zaman kaybettiniz, bize sahip diyeceksiniz.
Asla.
Peki oldu. O zaman istenmeyen tüylere veda edelim. Buyurun.
Dur!
Ya. Ya ne yapacağız Cem ya?
Dayanacağız Şesu. Oğlum sen askerlik yapmadın mı ya?
Ya yaptım. Mutfaktaydım.
Hı?
Ya hadi çok bekledik, hadi artık.
Dur! Çekme, çekme canım, çekme. Ne meraklısın, çekme. Çekme, biz çekelim. Ha?
Tamam Cem abartmayalım. Tamam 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 abartmayalım. Ne var ya? Çok abarttık. Hadi çekelim. Ha saçmalama ya.
Ha, yürü.
Ha! Ah, boş ver.
Ah, bu ne ya, bu ne ya?
Ya anladınız mı şimdi o kızcağıza ne yaptığınızı?
Evet, bu acılara katlanmış, o randevuya umutla gelmiş kadına siz hepsi şakaydı diyorsunuz. E o zaman kıvranın bakalım. Hadi şekerim, hadi.
Ya da yenilgiyi kabul edin, vazgeçin, bize sahip deyin. De bakayım bana bir sahip.
Asla. Şesu, ben asla Aslı'ya sahip demem, tamam mı? Dayanıp çekeceğiz bunu.
Ben de demem abi. Ben Selin'e niye sahip diyeyim? Deli miyim ben ya? Hadi Fatoş neyse.
Yani.
Vay sende de aynı fantezi ha.
Ne?
Hadi ama çok bekledik, hadi artık.
Dur elleme, çekiyoruz dedik ya. Çekeceğiz, biz çekeceğiz.
Tamam hadi çekelim. Bir, iki, üç deyince çekelim. Tamam hadi. Bir, iki, üç.
Aa!
Ay yandım anam. Oh.
Ölüyorum, bu ne biçim bir acı ya.
Yandım. Ah yandım ya.
Yanıyoruz.
Ya bırak artık, biz burada yanıyoruz ya.
Çocuklar yangın alarmı. Ne? Ne? Ay yangın mı çıktı? Panik yapmayın. Panik yapmayın. Salonun ortasına e, sıraya gireceksiniz. Sıraya girin.
Ya Arda yapıyorduk burada.
Ya saçmalama Cem hadi. E, sayım yapıyorum. Önce Cem.
Burada.
Niye önce Cem? Hep Cem ya. Hep Cem.
Ya sus Şeso. Şeso yaprak Fatoş. Burada, burada. Burada. Selin nerede?
Korkma Selin, korkma. Yaşayacaksın Selin. Hayatını kurtardım Selin. <laughs>
Ay evet ya, Volkan benim bir fil hayatımı kurtarıyor şu anda.
Ama ne kadar güzel bir manzara.
Ne oluyor lan burada? Lan uzun, Hademe, Ağda'ya mı başladınız? Aa, ulan bunlar metroseksüellik işini abarttılar vallahi ha.
Ya ne gelik yapıyorsun şimdi? Çık, çıkacağım, çıkalım. Ee, ölüyoruz. Hadi sıraya girip yangın merdiveninden çıkıyoruz.
Ya Aslı hadi. Sakin ol be. Aa, soğuk olur orası, yangın merdiveni falan. Ne işimiz varmış orada bizim? Ayrıca bak duman falan da gelmiyor. Yanlış alarm ya.
Ya ne diyorsun? Hepimiz öleceğiz ya. Hadi çıkalım.
Ya Aslı dur ya. Seni nasıl kurtardım hayatını ama.
Ay evet yani. <laughs>
Ya saçmalamayın, çıkalım ya.
Volkan oğlum ne diye yangın alarmına sigara üfleyip de zorla çalıştırdın aleti?
Ben öyle bir şey yapmadım baba.
Kapıcı söyledi, o görmüş seni.
Ay Tahsin amca olur mu öyle şey ya? Volkan benim hayatımı kurtardı falan yani.
Volkan inanamıyorum sana ya.
Ay yani şimdi yangın yok mu?
Ay affedersiniz. Siz ağda mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Ne, ne bu böyle öyleyse?
Acı. Evet, şeyi.
Ee, şöyle ifade edeyim Tahsin babacığım. Şimdi bakın biz e, kadınların acılarını paylaşmaya çalışıyoruz. Yani derginin hedef kitlesini biraz da olsun tanımaya çalışıyoruz.
Ay yani hiç, hiç böyle bir şey görmedim. Yani dilim filan tutuldu yani.
Uzun, siz de Aslı ile iyi ki ayrılmışsınız ha. Her gün ayrı bir sürpriz özelliğini görüyoruz. Maşallah.
Ben anlamıyorum bu işleri Aslı. Ne biçim bir manzara bu böyle?
Hayır, yani keşke şunu banyoda yapsaydınız yani. Böyle salonun ortalık yerinde. Ay Aslı biliyorsun nefret ederim ben böyle şeylerden. Yapış yapış olacak şimdi her yer. Aman!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.